Paris sokakları büyülüdür. Böyle çıktığın anda aşkı bekleyen genç kadınlar, orta yaşı geçmiş adamlar, mucize bekleyen insanların ve mucizelerin gerçekleştiği bir şehirdir. İşte bu genç kızlarımız, genç kadınlarımız Paris'e geldiklerinde bir rüya alemine geldiklerini düşünüyorlar. Paris sendromu, mühim sendrom. Nedir peki Paris sendromu? Efendim, Paris sendromu özellikle Asyalıları hedef alan bir sendrom. Nasıl yani? Asyalılar derken ağırlıklı olarak da Japonları, iyi aile kızlarını. Böyle el bebek, gül bebek büyümüş hanım kızlarımızı hedef alıyor. Böyle bir haftalığına tatile gelmiş olanları değil aslına bakarsan. Böyle bir süreliğine yüksek öğrenim, yok orada moda eğitimi, yok bilemeyeceğim. Hani böyle hayattan kazanılmış bir yılı geçirmek üzere Paris'e gelen ağırlıklı olarak Japon genç hanımları hedef alan bir sendrom bu. Peki nedir bu sendrom? Var olan realite ile geldikleri yere dair kurdukları hayallerin gerçekte örtüşmemesi. Yani ne olabilir Paris'e dair hayaller? Mesela Amélie Poulain. Hatırlıyor musunuz filmi?
Tabii.
Tabii ki, değil mi? Nedir Amélie Poulain? İşte böyle minnoş minnoş bir genç kızımız mucizeler gerçekleştirir. Paris'in o pis tuvaletli, feci kötü servisli kafelerini böyle şahane bir rüya yeri gibi gösterir. Paris sokakları büyülüdür. Böyle çıktığın anda aşkı bekleyen genç kadınlar, orta yaşı geçmiş adamlar, mucize bekleyen insanların ve mucizelerin gerçekleştiği bir şehirdir, değil mi? Şimdi Japon kadınını düşünün. Japon genç kadınını düşünün. Tabii bu arada Japonya'daki kadın meselesini de birazcık düşünmek gerekiyor. Japonya'da kadın maalesef ve maalesef bizim coğrafyamızdan bile çok daha arkalarda, çok daha baskı altında, çok daha adı olmayan bir kadından söz ediyoruz. Yanlışım var mı arkadaşlar?
Kesinlikle çok şaşırtıcı ama gerçek.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Herkese karşı bu kadar zarif olan, bu kadar duyarlı olan, bu kadar anlayışlı olan Japon erkeği maalesef annesine, kız kardeşine, eşine, sevgilisine hiç o anlayışı göstermiyor. Yani genel olarak kadına hiç o anlayışı, hiç o zarafeti göstermiyor. İşte bu genç kızlarımız, genç kadınlarımız Paris'e geldiklerinde bir rüya alemine geldiklerini düşünüyorlar. Tertemiz bir Japonya'dan, herkesin birbirine şahane iltifatlarda sözde bulunduğu bir Japonya'dan geliyorlar. Kendilerinin fark edileceklerini zannediyorlar. Aşkı bulacaklarını zannediyorlar. Hayatın her tür güzelliğini yaşayacaklarını zannedince ne ile karşılaşıyorlar? Paris'in leş sokakları.
Metroya biniyorlar, fare değil şöyle sıçanların olduğu metrolar. Çöpler <laughs> zaten işte arada toplanır. Yani hakkını yemeyeyim, 16. Paris'te sıkça toplanıyor o çöpler. Yok, işin şakası bir yana, Paris gerçeği hiç de öyle ışıl ışıl Eyfel Kulesi değildir. Değil mi? Öyle değil mi?
City of Lights hani meşhur.
City of Lights, La Ville des Lumières, Joe Dassin, işte Champs-Élysées, işte şık böyle şuraya kadar siyah eldivenli kadınlar, böyle yakışıklı mı yakışıklı adamlar. Yok öyle bir gerçek. Paris öyle bir yer değil. Amélie Poulain bir filmdi. Ve bizim o genç hanımlar diyelim gerçekten şaşkınlık içinde girmeye çalışıyorlar şehre. Zavallı Japonumun zaten dili dönmez. Fransızca <laughs> 3-5 sözcük söylemeye çalışıyor. Parisli'nin vakti yok. Dinlemez ki. Büyük no no madame, no no madame deyip giden Parisliler. Ve bir süre sonra durum fecaat. Bu genç hanımlarda ağır bir depresyon, ağır bir öz saygı kaybı. Evet ya, yani depresyonun adını bu şekilde tanımlıyorlar. Bunu bu arada tanımlayan bir tane de profesör var. Hiroaki Ota. Hatta Japonca bu depresyonun bir adı da var. Parishokogon. Bilmiyorum, aksanımı artık bağışlarsınız. Neyse, bu adamcağız tanımlıyor meseleyi ve bu genç hanımlar tedavi altına alınıyorlar. Ondan sonra da bir şekilde kendi ülkelerine veya başka bir yere gidiyorlar. Şimdi bu arada tabii ki espri gibi geliyor bütün bunlar sizlere ama şaka değil. Yılda bu anlamda tedavi gören 20 kişi var o hastanede. Bu hastanenin adı Paris'te Saint Anne Hastanesi. Bu arada unutmadan şunu da ekleyeyim. Bu sendroma New York sendromu diyenler de var. Biliyor musunuz neden peki?
Neden?
New York deyince ne geliyor aklınıza? Hatırlayın şu güzel dizi, böyle şıkır şıkır kadınlar, şıkır şıkır adamlar, her gece Kozmopolitan içiliyor.
Aa, Sex and the City mi?
Evet, Sex and the City. İşte New York'a gittiğin zaman, hele ki bir okul mokul veya bir yere kaydolmaya gittiğinde, başımdan geçtiği için rahatlıkla söyleyebilirim bunu.
Tam da sen New York'a gitmiştin diyecektim.
Tabii tabii tabii. Ben New York'a gittim. Oh, bekliyorum. Sokaklar şenlik olacak. Her yer şahane olacak. Hatta yakışıklı adamlar, şıkır şıkır Carrie Broadway miydi kızın adı? İşte onun gibi kadınlar filan. Okulun ilk günü bir topladılar bizi büyük bir amfide. Dediler ki hoş geldiniz New York'a. Sex and the City sadece diziydi. Unutun gitsin. Gerçek New York'a hoş geldiniz. Gerçek New York Paris kadar olmasa da fareler her köşedeydi. Size altını imzamı atabilirim. Direndik mi? Direndik tabii ki. Ez cümle diyeceğim o ki Paris sendromu yaratılan imge, yaratılan markayla realitenin uyum içinde olmaması ve bu uyumsuzluk ve bu şoktan ağır etkilenen, özellikle gözleri azıcık çekik Asyalı insanların muzdarip olduğu sendrom efendim.
Peki nasıl bir semptom veya nasıl bir şikayetle bu insanlar hastaneye veya tedavi olma yoluna
Sokağa çıkmıyorlar, sokağa çıkmıyorlar, tırnak kesmiyorlar, saçları taramıyorlar, hayata küsüyorlar.
o derece, okey.
O derece, yani ağır depresyon, majör depresyon diye adlandırdığımız, yani şaka değil, hani öyle hani yılda 20 kişi falan derken hakikaten yani düşünsene, bir tane öyle bir şey izledim. Genç bir modacı kadın bu. Paris'e geliyor. Oh Paris işte şıkır şıkır, Christian Dior'lar, Chanel filan. Gerçi onların da hayatı hiç kolay olmamıştı ama. Ve bu genç Japon hanımları en çok etkileyen meselelerden bir tanesini tuvaletlerin pisliği. Bilen bilir. Gerçekten pistir yahu. Gerçekten pistir. Yani sırada o işte Paris kafeleri falan diyoruz. Aman ne kadar şahane. Ben de çok seviyorum. Mümkünse az su içmeye çalışıyorum ki o tuvaletlere girmeyeyim. Veya mümkünse civarda şık otellerin olduğu kafelerde su ve kahve içiyoruz ki temiz tuvaletlere girebilelim, değil mi? Haksız mıyım?
Umumi tuvaletler hakikaten Paris'te fecaat diyebiliriz.
Evet, öyle. Seviyorum Paris'i. Parislilerin tüm o sevimsizliklerine rağmen onları da seviyorum ama evet ya. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben Paris'i çok özledim. Sendromuna rağmen. Bu gidişle <laughs> biraz daha yola çıkamazsak, biraz daha oralara gidemezsek işsiz turizmci sendromunu anlatıyor olacağım. Bunu da baştan söylemiş olayım. Nihayet en sonunda anlatabildim Paris sendromu. Bu arada unutmadan başka sendromlar da öğrendim. Impostor sendromu. Detaylarını çalışıyorum, anlatacağım. Sanırım bize çok uyan bir sendrom. Görüşmek üzere diğer sendromlarda.